Tamam. Ne zaman istersen devam edebiliriz. Herhangi bir konuda yardıma ihtiyacın olursa bana söylemen yeterli.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar yanımda ChatGPT var. Arkadaşlara merhaba de ChatGPT.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize selamlar. Umarım keyifli bir yayın olur. Sorularınız veya konuşmak istediğiniz konular varsa buradayım.
Şimdi ChatGPT, şimdi e, dediğim gibi bilgisayarın e, mikrofon e, fan sesini şu an test ediyoruz. Herhangi bir fan sesi gelmiyor şu an. Sen iki dakika sessiz ol. Ben bir e, şu şeylerin videosunu yapayım. Hmm, bir tane coin'in videosunu çekecektim. Şimdilik seni kapatıyorum. Sonra görüşürüz. Arkadaşlara görüşürüz de.
Tamam, anlaştık. Sen rahatça videonu çek, ben sessiz kalırım. İhtiyacın olduğunda tekrar buradayım. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Şimdi arkadaşlar, evet, fan sesimiz biraz başladı. Evet, bakalım fan şu an o kadar gürültülü çalışmıyor. Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumu, konumuz Stark Coin. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereceğim. Evet. Bakın yüzde on yedi yükseldi. Evet. Şimdi arkadaşlar dört saatlik hareketli ortalaması bunun stop bölgesi. Az önce de videosunda göstermiştim. Evet, şöyle geçelim. Bakın arkadaşlar dört saatlik hareketli ortalamanın altında kalmadığı sürece arkadaşlar hep yükselecektir. Evet, bunun videosunu ayrı çekmek istedim. Evet, dört saatlik hareketli ortalaması stop bölgesi bunun. sekiz doksan sekiz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bakalım nereye kadar yükseleceğini arkadaşlar zaman gösterecek. Günlük bazda arkadaşlar nereye kadar yükseleceğini bulmaya çalışalım. Bir geçmişe gidelim. Evet. Ee, buralara daha önce arkadaşlar Şubat ayında gelmiş. Evet, buldum. Buldum seni. on iki T L yetmiş beş kuruş arkadaşlar. on iki yetmiş beşe gelirse bakarız. Dediğim gibi dört saatlik hareketli ortalamadan takip ediyorum. Yukarıdaki ikili tek güçlü direnç bölgemiz on iki yetmiş beşte arkadaşlar. on iki yetmiş beşi geçerse arkadaşlar yeni bir Stark Coin videosu çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.